Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün video konumuz Asus bir laptop. Marka önemli değil arkadaşlar. Ben şimdi size bir şeyler göstereceğim. Çünkü bana çok soran oluyor arkadaşlar. Video konumuz bilgisayarımız çalışmıyordu. Şimdi çalışmamasının sebebi arkadaşlar buradaki on-off tuşu. Tamam mı? Adaptöründen şüphelenmişler vesaire, her şeyi denemişler. Hatta bir bilgisayarcıya da gitmiş bu cihaz. Bana bir bilgisayarcıdan geldi. Şöyle kanıt ispatı olsun diye bakın üzerine şahsın ismini yazmışlar, etiket koymuşlar. Şimdi arkadaşlar bu tarz klavyelerde üstünde on on, on off tuşu olan klavyelerde genellikle bu on off tuşu bozulduğu zaman arkadaşlar cihazımız çalışmıyor. Bunun bozuk olup olmadığını anlamak için ya buradaki pinleri avometre ile ölçerek düğmeye basarak kontrol edersiniz. Ama bu biraz zor bir işlem. O yüzden hele de tek başınaysanız. O yüzden biz şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen göstereyim ben size. Şimdi cihazı kapattık arkadaşlar. Böyle bir işlem yapacağınız zaman hard disk'i sökün. Çünkü bu içerisinde veriler var. Güzel, değerli veriler var. Muhasebeci hard disk'i. Biz şimdi hard disk'i söküyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Hani hard disk'in içindeki verilere bir şey olmasın diye. Sonuçta bakın buradaki baştaki iki pin. Bazen buradaki iki pin, yani bana göre sağ, size göre sol. Size göre sağ, bana göre sol pinler olabiliyor. Bazen iki pin atlıyorsunuz. Yani bu tamamen klavyenin yapısal özelliğine göre yapmış, mühendisin yapmış olduğu gibi değişiyor. Bakın şimdi ben burada iki pini tıkladım. Bakın power ışığı yandı. Şimdi de cihazımız çalışacak. Şimdi arkadaşlar siz zaten bu dediğim gibi bu cihaza bir klavye takılmış. Yani yapan usta da palas pandıras yapmış. Yani böyle bantla falan bu iş olmaz arkadaşlar. Bunun hakkı komple değişmesidir. Yani orijinaliyle birebir değişmesidir. Bana göre. Ama arkadaş böyle yapmış ve çok da yani böyle şu işçiliğe bakar mısınız? Yani kağıt bant kullanmış falan. Çok da çirkin olmuş, işte düzgün olmamış. Zaten zamanla bu tuşlara bastıkça bu bantlar açılacaktır arkadaşlar. Şimdi biz klavyemizin diğer kısmının çalıştığını düşünerek yani şu on off tuşunu iptal edeceğiz klavyenin üstünde. O orada süslüye duracak. Burada iki tane pin var. Bakın şimdi pinleri göstereyim size şöyle biraz daha. Bakın baştaki iki tane pine Çok da zor gerçekten, yani böyle iyi bir işçilik istiyor. İki tane kablo lehimleyip arkadaşlar şuraya veya başka bir yere, bilgisayar herhangi bir yerine, ama şurası bana biraz daha uygun gözüküyor. Buraya bir çıt çıt düğme koyacağız veya şurası da olabilir. Burada daha da rahat. Şuradan çıt çıt düğmeye bir kere bastığımızda cihazımız çalışacak arkadaşlar. Bizim yapacağımız işlem böyle. İşte görüyorsunuz. Ben bunu niye anlatıyorum? Çünkü çok soran oluyor ve ustalar, hani piyasadaki bilgisayarcılar, ustalar hem diyor ki ben mesela bu bandı söküyor. Ya her türlü uyduruyor. Senin parçanı sana satıyor. İşte dediğim gibi arkasına böyle bir tane klavye koyuyor. Anakartı da değiştirdim. Bilmem ne de yaptım. Bayağı bir şeyler söyleyip insanlardan çok yüksek meblalar alıyorlar. Sonuçta bu bir muhasebeci bilgisayar olduğu için bu kullanan vatandaşa gerekli, çok da lazımlı bir cihaz. Normalde evde günlük kullanılan bir cihaz değil ve içerisinde gerçekten onlara ait değerli bilgiler var. O yüzden de bunun mutlaka çalışması lazım. Bunu da bilen insanlar ne yapıyor? Fahiş fiyatlar istiyorlar. İnsanlar da anlamadığı için ne yapıyorlar arkadaşlar? O fahiş fiyatları kabul ediyorlar. Haksız kazançlara her zaman karşıyımdır. Ben de bu işi 20 küsur senedir yapıyorum. Ama şerefle, namusla yapıyorum. Şerefle, namusla yapan insanlara da önlerinde saygıyla eğiliyorum arkadaşlar. Lafım sadece hakkından fazlasını alıp insanları kandıranlara. İşte o yüzden de bu videoyu sizle çektim. Hem işi tam bilmeyen bazı piyasada bilgisayarcı arkadaşlara da bir fikir olsun. Bu taktiği kullanarak ben bu işi yaparım ama şu kadar para isterim deyip müşteriyi bilinçlendirip ve o kadar parayı aldığında zaten o sana helaldir. O da sizin takdirinize kalmış arkadaşlar. Ben videoyu çektim. Takdir sizden. Mutlaka bu işten rahatsız olan ve mutlaka bu işi, yani şu videodan çok memnun olacak bir sürü arkadaşlar olacaktır. Videonun altına değerli yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basmanızı ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Aslında böyle değerli bilgileri paylaşmamak gerekiyor. Niye? Çünkü biz bundan ekmek yiyoruz ama işte dediğim gibi benim amacım sadece haksız gelir elde eden insanlara karşı insanları uyarmaktır. Bu böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka böyle videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.